Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıflar için hazırlamış olduğumuz coğrafya dersinde 34. föyden devam ediyoruz. Konumuz bugün doğal çevreyi nasıl kullanıyoruz? Yani doğal çevreden nasıl faydalanıyoruz? Doğal çevreyi ne şekilde kullanıyoruz? Doğal çevreyi kullanırken çevreye vermiş olduğumuz etki nedir? Bu etkinin zararları ve çevreye verdiğimiz bu zararların nasıl üstesinden geliriz? Bunlarla ilgili konuları inceleyeceğiz. Tabii ki doğal çevreyi nasıl kullanıyoruz konusuna girmeden önce aslında çevrenin ne olduğu üzerinde konuşmak gerekir. O zaman çevrenin bir tanımını yapalım arkadaşlar. İnsanların ve diğer canlıların sürekli etkileşim içinde olduğu doğal ve beşeri yaşam alanlarına arkadaşlar çevre denilir. Tekrar edelim. İnsanların ve diğer canlıların sürekli etkileşim içinde olduğu doğal ve beşeri yaşam alanlarına çevre denilir. Biliyorsunuz insanlar ve diğer canlılar doğal çevreye veya içinde bulundukları çevreye uyum sağlamak zorundadır. Ama aynı zamanda çevreye uyum sağlarken kendi ihtiyaçları doğrultusunda da insanoğlu ne yapar? Çevreyi değiştirir. Yani bazı yapay unsurlar, yani beşeri unsurlar da ortaya çıkarır. Böylece yaşamış olduğu çevrede kendi etkisini de ne yapar? Gösterir. İnsanlar beslenme, barınma, ulaşım, dinlenme gibi faaliyetlerini ya da ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevreden yararlanırlar arkadaşlar. Tabii ki insanların beslenme amacıyla doğal çevreden yararlanmasına bakmamız lazım. Çünkü insanoğlu beslenecek, enerji elde edecek ve daha sonra ne yapacak? Kendisi için ve çevresi için gerekli olan faaliyetleri yapabilecek. O yüzden insanların yaşamlarını sürdürebilmesi için bakın arkadaşlar bitkisel ve hayvansal besin maddelerine ihtiyaçları vardır. Peki bu bitkisel ve hayvansal besin maddelerini insanlar ne zamandan beri üretiyorlar veya üretim aşamasına ne zaman geldiler sorusunun cevabı arkadaşlar geçmiş dönemlerde Neolitik çağdan itibaren iklim koşullarının elverişli olduğu akarsu kenarlarına yerleşerek özellikle çayır ve meralarda hayvancılık yaparak, akarsu kenarlarında tarım yaparak insanlar beslenme ihtiyaçlarını karşılamışlardır. Böylece nüfusları artmıştır. Artan nüfusun beslenme ihtiyacını karşılayabilmek içinse tabii ki bu bir döngü, geniş tarım alanlarına ihtiyaç duymuşlardır. Dolayısıyla bu geniş tarım alanlarını arayarak veya zaman zaman çevredeki bitki örtüsünü ortadan kaldırarak ne yapmıştır? Yeni tarım alanları oluşturmuştur. Tabii bu tarım alanları ne yapacak? Sulamak zorunda. Peki suyu neyle toplayacak? Barajlarla toplayacak ve çevredeki alanlara sulama kanalları oluşturacak. İşte böylece tarım arazilerinde beslenme amacıyla hem tarım arazilerini açmak hem de tarıma arazilerindeki önemli bitki maddelerini ya da bitkisel besinleri suyla besleyebilmek amacıyla doğal çevreyi insanoğlu barajlar aracılığıyla değiştirmiştir ve bu da tabii ki doğal çevrenin tahrip olması demektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda bir çiftçi tarımla uğraşıyor. Bir özellikle hayvancılıkla uğraşan bir çiftçimiz daha burada. Ve bunun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi barajlar da resimlerde verilmiş sizlere. Yani insanoğlu beslenme amacıyla doğal çevreyi ne yapmıştır? Şekillendirmiştir. Neolitik dönemden günümüze kadar geçen süreç içerisinde. Gelelim barınma ihtiyacı. Bakın arkadaşlar, insanların temel ihtiyaçlarıyla ilgili temel ihtiyaçlarını ortadan kaldırabilmek için yapmış olduğu çalışmalar aslında bunların tamamı. Tabii ki bunları yapacağız ve doğal çevrede doğal olarak ne yapacağız? Etkileyeceğiz. İnsanlar paleolitik çağdan itibaren, bakın paleolitik çağ ne demek paleolitik çağ? Neolitikten önce, yani az önce tarım toplumlarının neolitik dönemden itibaren insanoğlu için gerçekleştiğini söylemiştik. İnsanların barınması ne zaman? Ayak bastığından beri, yani dünyaya ayak bastığı andan itibaren insanoğlu ne yapmıştır? Yerleşme alanları aramıştır. Peki ilk yerleşmeler ne zamandan itibaren başlıyor? Bizim tespit ettiğimiz kadar geriye gittiğimizde Paleolitik dönemden başlıyor. Bakın hemen sol tarafta gördüğünüz mağaralar. Bunlar insanların ilk yerleşme yerleri Paleolitik dönemde. Bu dönemde gene insanlar soğuk hava şartlarından korunabilmek için sadece mağaralarda olmamışlar. Bunlar aynı zamanda büyük ağaçların, kavukların da kendilerine ev yapmışlardır. Buralarda dinlenmek, korunmak amacıyla, yani dışarıdaki vahşi yaşamdan kendini korumak amacıyla ne yapmıştır? İnsanoğlu barınmıştır. Peki insanların barınma ihtiyacı bitti mi? Elbette bitmedi. İnsanlar büyüdükçe, geliştikçe, nüfusları arttıkça doğadaki taşı, toprağı ve ağaçları daha sık kullanmaya başladılar. Günümüzdeki teknolojik gelişmelerle birlikte artık betonarme veya çelik yapılarla biz ne yaptık artık evlerimizi kurmaya başladık. Şimdi beton işin içine girince, ahşap işin içine girince arkadaşlar ne oldu? Çevredeki ağaçları kestin, ahşabı kullandın. Betonu çevrede inşaat malzemelerini aldın. Çevredeki önemli tarım arazilerini açtın ve buralara yerleşmeler oluşturdun ve doğal çevreden yararlandın. Ve bunu yaparken de doğal çevreyi ne yaptın? Etkilemiş oldun, zarar vermiş oldun. Veya etkilediğin zaman bununla ilgili çeşitli önlemler almadığın için bu zararların boyutları da ne oldu? Gün geçtikçe, nüfus arttıkça arttı arkadaşlar. Yine bir diğer etkenimiz ulaşım amacıyla doğal çevreden yararlanma. Şimdi insanlar tabii ki geliştiler. Teknolojik gelişmelerle geliştiler. İnsan varlığı süreci boyunca biliyorsunuz sürekli olarak kendini yenileyen bir canlı olduğu için, kendini aşan bir canlı olduğu için sürekli olarak yeni imkanların oluşmasını sağladı. Zaman içerisinde insanlar, devletler büyüdüler ve bu devletler birbirleriyle ticaret yapmaya başladılar. İşte ticaretin oluşması demek mal ve hizmetlerin el değiştirmesi demektir. Peki mal ve hizmetler ne aracılığıyla El değiştirecek? Ulaşım aracılığıyla el değiştirecek. O yüzden mal ve hizmetlerin bir yerden başka bir yere gidebilmesi için ulaşıma ihtiyaç duydu insanlar. Mesela tarihte çok geçmiş tarihlerde biz ne görmüştük? Kral yolunu görmüştük. Hatırlarsanız Lidyalıların ticaret yaptığını biliyoruz. Kral yolunu Persler de kullanmıştır ve Anadolu'daki birçok medeniyet kullanmıştır. O yüzden mesela kral yolu söyleyebilirsiniz. Bundan sonra İpek ve baharat yolları söylenebilir. Bakın ulaşım amacıyla yerleşmeler çevresinde oluşturulan doğal çevrenin değiştirilerek meydana getirilmiş olduğu iletişim kanalları kurdular insanlar. Günümüzde tabii ki köprüler, tüneller teknolojinin de gelişmesiyle ne yapmıştır? Geniş yerlerde, geniş alanlarda etkisini göstermiştir. Gene mesela işte deniz kıyısının doldurulması, işte bu alanların da doğadaki deniz kıyılarının da tahribata uğraması, işte hava yollarının, yol ve limanların yapılması, bunların her biri ulaşım amacıyla doğal çevreden yararlanmaya örnektir arkadaşlar. Mesela Türkiye'den örnekler verilmiş ulaşım amacıyla neler yapmışız biz doğadan, nasıl etkimiz olmuş Türkiye olarak, isterseniz bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ulaşım dedik, mal ve hizmetlerin bir yerden bir yere gitmesini sağlamalı. Yani iletişimi oluşturmalı. Bunlardan en güzel örnekleri mesela İstanbul'da Marmaray olarak söyleyebiliriz. Bakın asrın projesi denilmiş. Neden? Çünkü Marmaray arkadaşlar biliyorsunuz yerin altında, özellikle denizin altından geçen bir tünel. Bunu Fransa ile İngiltere arasında yapılan Manş Tüneli'ne benzetebilirsiniz arkadaşlar. Biz nerede yaptık? Boğaz'da yaptık. İstanbul Boğazı'nda yaptık. Peki nerelerde yaptık? Bakın Marmaray İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan Halkalı'dan, çok önemli. Bakın başlangıç noktası Halkalı. Demiryolu hattını Asya yakasında bulunan Kocaeli'nin Gebze ilçesine ne yapıyor arkadaşlar? Taşıyor. Yani demiryolu hattı ile İstanbul Boğazı'nın altında bulunan tüp geçitle biz ne yapmış oluyoruz? Karşıya geçmiş oluyoruz. Bu asrın projesi. Niye? Çünkü denizin altındasınız. Demir yoluyla ulaşım sağlıyorsunuz. Bakın Eminönü Kazlıçeşme ile Anadolu yakasında bulunan Ayrılık Çeşme yani Üsküdar arasında yer alan bir tünel sistemi bu. Özellikle tünel Halkalı ile Gebze arasında 76 kilometrelik projenin Kazlıçeşme Ayrılık Çeşme arası 13.6 kilometresi de yer altında bulunuyor arkadaşlar. Yani toplam uzunluğu 76 kilometre ve 13.6 kilometresi arkadaşlar, yani Kazlıçeşme ile Ayrılık Çeşmesi arasında olan kısım tamamıyla nerede bulunuyor? Denizin altında bulunuyor. Peki Marmara ile İstanbul'un ulaşım sorununu bir süre için iyileştirdi mi? İyileştirdi. Tabii nüfus artışı oldukça bu ulaşım hatları da yetersiz kalacaktır. Bunu da bu şekilde düşünmek gerekiyor. Peki devam edelim. Asya Tüneli, İstanbul Boğazı, Karayolu, Boğaz Tüp Geçidi. Şimdi Avrasya Tüneli de bu anlamda önemli tünellerden bir tanesi. Niye Avrasya Tüneli önemli? Çünkü arkadaşlar İstanbul'un Avrupa ve Asya yakasını İstanbul Boğazı'nın deniz tabanının altından yaklaşık 5.4 kilometrelik bir hat ile ne yapmıştır?
Bağlantılandırmıştır. Bakın toplam 14.6 kilometrelik uzunluğa sahip bir karayolu. Bunun 5.4'lük kısmı ise denizin altından devam ediyor. Bu anlamda bakıldığında oldukça önemli bir ulaşım güzergahı diyebiliriz. Gene güzergahın bulunduğu yerler benim için çok önemli. Niye? Testlerde karşımıza çıktığı için önemli arkadaşlar. İstanbul Kazlıçeşme Avrupa kısmında, Göztepe Asya güzergahı üzerinde, Avrasya Tüneli sadece hafif araçların yani otomobil ve minibüslerin kullanılmasına açıktır. Biliyorsunuz tehlikelidir. Yani güvenlik sistemleri de bununla ilgili, işte teknolojik gelişmeler de bunu yapılan teknoloji de buna izin verdiği için sadece küçük araçların kullanımına açılmıştır. Gene Boğazlar üzerinde köprülerde uzun kuyrukların oluşmasını engellediği için önemli bir ulaşım hattıdır. Biliyorsunuz İstanbul yoğun bir nüfusa sahiptir. Bu da dolayısıyla trafikteki akışın daha da zorlaşmasına neden oluyor. Ve dolayısıyla bu aralıkta yani Kazlıçeşme ile Göztepe arasında yaklaşık 1 saat 40 dakikalık bir süreci 15 dakikaya düşürmüş bir tünelden bahsediyoruz. Yüksek oranda büyük teknolojilerle oluşturulmuş deniz altından bir tünel olarak söyleyebiliriz Avrasya Tüneli'ni. Bir diğer tünelimiz ya da tünel demeyelim artık buna çünkü tünel yerin altında oluyor. Osman Gazi Köprüsü. Köprüdür arkadaşlar. Şimdi peki Osman Gazi Köprüsü'nün önemi nedir? Bakın Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise dördüncü en uzun köprüsü. Bu anlamda önemlidir Osman Gazi. Yaklaşık toplam uzunluğu 2682 metre. Oldukça uzun bir köprüden bahsediyoruz. Ve bakın İzmit Körfezi'nin Dil Ovası Dilburnu ile Altınova'nın Hersek Burnu'nu ne yaptı? İkisini birbirine bağlamış oldu arkadaşlar. Osman Gazi Köprüsü de İzmit, Bursa, Balıkesir, Manisa üzerinde büyük bir trafik rahatlamasına neden olmuştur, sağlamıştır. Bu anlamda önemli bir ulaşım hattıdır. Yine bir diğer örnek, birazcık uzaklaşıyoruz. Bakın İstanbul'dan çıktık. İki önemli projeyi İstanbul'da gördük. Biri Marmaray'dı, diğeri Avrasya Tüneli'ydi. Birini İzmit'te gördük. Hatırlarsanız Osman Gazi Köprüsü olarak, bir diğeri de Karadeniz Sahil Yolu projesi arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Karadeniz dağlarla çevrili. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Denizin hemen kıyısında dağların uzandığı, paralel uzandığı bir yerleşme. Bakın deniz kıyısı, hemen dağları görebilirsiniz. Şimdi Karadeniz'deki ulaşım yani sahil ulaşımı o kadar zor ki zaten doğal çevrenin de getirmiş olduğu özelliklerden dolayı Karadeniz'deki ulaşım zaten zordu. Bir de bu bölgede denizin hemen dağların hemen denizin kıyısında bitmiş olması ulaşımı daha da güçleştirdi. Yani sarp ağı bir kayalık alandan bahsediyoruz. İşte burada hükümetler bir planlama, bir projelendirme yaptılar ve Karadeniz Sahil Yolu projesini oluşturdular. Sahil yolu arkadaşlar Sinop'tan başlıyor ve bakın Sarp sınır kapısına kadar uzanıyor. Yaklaşık 702 kilometre. Bu neyle rahatlattı? Bir kere Karadeniz kıyısındaki yerleşmelere ulaşımı rahatlattı. Daha öncesinde çok zor şartlarda yapılıyordu ulaşım, uçurumlar doluydu ve dolayısıyla çok fazla kaza alıyordu. Fakat daha güvenli bir ulaşım sistemi oluşturulmuş oldu. Böylece Karadeniz sahil yolunun büyük bir kısmı denize dolgu alanlarla oluşturuldu. Böylece kıyıya paralel olarak yapılmış olan bu dolgu alanları tabii ki neyi oluşturmuş oldu? Ulaşım hattını oluşturmuş oldu. Tabii bir bakıma baktığınızda doğal çevreye olumsuz etkisi vardır. Ama Türkiye'yi Kafkaslara bağladığı için ve Orta Asya'yı yakınlaştırdığı için Karadeniz sahil yolu önemli bir proje olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Gelelim Ordu Giresun Havalimanı. Arkadaşlar çok önemli bir havalimanı. Bakın gördüğünüz gibi denizin üzerinde değil mi? Önemli. Avrupa ve Türkiye'de deniz üzerine inşa edilen ilk, dünyada ise Kansai ve Japonya ikinci sırada yer almaktadır. Yani dünyada Kansai ve Japonya'dan sonra ikinci sırada yer alan deniz üzerine yapılmış bir limandan bahsediyoruz. Liman dolgu alanı deniz üzerine yapıldığı için Ordu ve Giresun illeri ile yakın çevredeki hızlı ve konforlu bir ulaşımı sağlayabilmek amacıyla daha çok küçük uçaklar tabii ki buradan kalkıyor. Fakat yapılmış bir limandır. Önemli bir liman arkadaşlar.